Merhaba sevgili dostlar, ben İbrahim Bulut. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki e, YouTube kanalımda e, TikTok ağırlıklı olan videolar paylaşıyorum ve TikTok'ta olan genel sıkıntıları ele alıp sizlerle paylaşıyorum. E, Birçok e, konuyu ele alıp video yaptım ama e, bu son zamanlarda TikTok daha önde olduğu için ve TikTok'ta daha çok e, sıkıntılar yaşandığı için ağırlıklı olarak TikTok videoları yapıyorum. TikTok'un sıkıntılarını e, sizlerle paylaşıyorum. Ben de çözümlerini paylaşıyorum. E, o yüzden arkadaşlar e, böyle bir videoyu yapma gereği duydum. Şimdi sevgili dostlar, e, yaptığım videoların altına TikTok'la ilgili genellikle çok kötü e, yorumlar yapıyorsunuz. E, bakın sizi o kötü yorumunuzdan dolayı dava edebilirim. Ve gerçekten başınız yanabilir. Ben hiçbir tane e, abone ya da takipçi olan e, arkadaşlarıma bunu yapmak istemediğim için e, böyle bir şey yapmıyorum. Bunun da e, bilincinde olun lütfen bir yorum yazarken. Biz yaptığımız herhangi bir video veya yap, bir programı tanıtırken veya bir programın e, sıkıntısını sizlerle paylaşırken sevgili dostlar şunu düşünmeniz lazım. E, biz o uygulamaların veya e, herhangi konuyla ilgili yaptığımız bir video, biz onların sahibi değiliz. Biz burada bir şeyleri araştırıp e, çözümlerinden emin olduktan sonra sizlerle paylaşıyoruz ki sizler de faydalanın. Bizim yaptığımız tek şey o. Ben TikTok'un sahibi değilim ve TikTok'ta yönetici değilim ve TikTok'la alakam hiç yok arkadaşlar. Ben sadece farkındaysanız TikTok'la yapmış olduğum e, videoların hepsinde kanıtlı bir şekilde, yani oradan müşteri hizmetiyle konuşmuşum ya da destek ekibiyle konuşmuşumdur. O kanıtlı onların dediğine göre e, o sıkıntıları bu şekilde çözülür diye ben sizlerle paylaşıyorum. E, şimdi ben Android'li bir telefonda bu yöntemi yapıyorum arkadaşlar. Siz kalkıp da başka bir e, iOS olur, ne bileyim tablet olur, bilgisayar olur. Siz bunda yaptığınız zaman farklılık gösterebilir ve dediğimiz yöntem sizlerde olmayabilir. Bu şu demek değil ki arkadaşlar, yani dediğim gibi ben TikTok'un sahibi değilim veya YouTube'un sahibi değilim veya şunun bunun sahibi değilim. Ben de bir şeyler araştırıp siz değerli takipçilerimle paylaşmak istiyorum ve paylaşıyorum da. Yani bunun bilincinde olursanız çok memnun oluruz. Yoksa dediğim gibi bak, e, ne sizin canınız sıkılsın ne benim canım sıkılsın. Ben burada elimden geldikçe faydalı bir şekilde videolar yapıp sizlerle paylaşmanın derdindeyim arkadaşlar. O yüzden lütfen e, bu konuda biraz daha hassas davranalım ve birbirimizi üzecek hareketlerde bulunmayalım. E, sizler gerçekten benim için değerlisiniz. Her bir takipçim benim için her şeyden daha önemlidir. Önce insan olmamız lazım. E, dediğim gibi bir konuyu anlatırken veya bir sıkıntıyı anlatırken önce araştırmasını yapıyoruz. Çözümünden emin olduktan sonra bir video haline getirip sizlerle paylaşıyoruz. Ha bu yüzde yüz kesin olacak değil. Bazılarında farkındaysanız yorumlarda yazıyor. Ee, abi bende oldu, Allah razı olsun.
Dediğiniz gibi yaptım oldu. Bazıları olmadı diyor. Şimdi bu dediğim gibi senin sürümün farklıdır. Telefon sürümün. Bunun e, olan kişinin telefon sürümü farklıdır veya benim telefonumun sürümü farklı. Ben ona anlatıyorum. Bende oluyor ama sende olmuyor. O zaman e, şunu düşüneceksiniz arkadaşlar. Bende olmuyorsa o zaman ya benim telefonumdandır ya benim telefondaki sürümdendir ya da e, gelen bir güncellemeden dolayı bu bende olmuyor. Şimdi ben şu şekilde anlatayım arkadaşlar. Benim anlattığım e, gündeki yani TikTok bugün mesela anlatıyorum bu videoda arkadaşlar. Bir sıkıntıyı size anlattım. Bu TikTok'un, bugünkü TikTok'un sürümü farklıdır. Sen e, bu videoyu bir ay sonra izlersin, iki hafta sonra izlersin ya da ne bileyim e, üç hafta ay sonra izlersin. E, üç ay içinde kaç tane e, güncelleme gelecek TikTok'a? Bunu bir düşünün arkadaşlar, veya YouTube'a veya herhangi bir o zamanki anlattığımız sorunu. Güncelleme geldiği zaman biliyorsunuz ki e, farklılık gösteriyor arkadaşlar. Yani e, bir uygulama niye güncelleme yapılır? Daha iyi hale, daha verimli hale getirilmesi, güvenlik açısından daha iyi hale getirilmesi. Yani biz bu yöntemi anlatıyoruz. Bu yöntem bugün olur. Bir hafta sonra güncelleme gelir o uygulamaya. Bizim yaptığımız bu yöntem olmaz. Bunun da bilincinde olmanız lazım. Olmadı diye hemen orada yorumlarda küfür, hakaret veya e, rencide edici sözler yazmanız gerekmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bakın, sizi bu tür mesajlardan ve küfürlerden dolayı dava edebilirim. Yapmıyorsam öncelikle insan olarak ben kendime yakıştırmadığım için, sonra da siz değerli takipçilerime böyle bir şey yapmak istemediğimden dolayı. O yüzden arkadaşlar lütfen birbirimizi anlayışla karşılayalım. Dediğim gibi sizleri seviyorum arkadaşlar. Bunun bilincinde olursanız beni de memnun edersiniz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın sevgili dostlar.